Evet canlar, kazanım 127'deyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Başlamadan önce bir notumuz var, tekrardan hatırlatalım. Konu anlatımında söylemiştik. Alan taşımadan bahsetmiştik. Bakın paralel doğrulardan birinin üzerinde paralel olan, daha doğrusu paralel iki doğru arasındaki uzaklık köşeleri bu doğrular üzerinde olacak şekilde çizilen tüm üçgenlerin yüksekliğidir. Hatta konu anlatımında orada paralellerin arasında birkaç üçgen çizmiştik ve hepsinin alanının aynı olduğunu söylemiştik. Çünkü taban da değişmiyordu, yükseklik de değişmiyordu. BC doğru parçası kenarı paralel doğrulardan birinin üzerinde kalmak şartıyla A noktası diğer doğrunun üzerinde nereye kaydırılırsa kaydırılsın oluşan üçgenlerin alanı değişmez denmiş. O zaman da söylemiştik hatta alanı taşımak soru çözümlerinde bize yardımcı olacaktır diye. Bakın birinci sorumuzda maviyle boyanan yerin alanı isteniyor. Şimdi ben bu maviyle boyanan yerin alanını bulabilmem için ne tabanını biliyorum, ne yüksekliğini biliyorum, ne kenar bilgilerini biliyoruz. Onun için hiçbir bilgimiz olmadığı için şu konumdayken bunun konumunu değiştirerek eşit olacak şekilde başka bir yer almamız lazım. Şimdi paralel doğrulara dikkat edin bakın DE ile BC. Canlar tabanı DE alacak şekilde bak tabanı mavi üçgenin tabanı DE olacak şekilde B köşesini hareket ettiriyorum ve bakın şuraya getiriyorum. Yani B'nin yeni yeri burası. Bakın şu taradığım üçgene dikkat edin. Bu taradığım üçgen tabanı hala DE. Paralel kenar üzerinde yerini değiştirmeden hareket ettirdiğim için, yani yerini derken hani paralelliği bozmadan hareket ettirdiğim için yüksekliği de değişmedi. Tabanı da hala aynı. Yani bize sorulan bu mavi alanı artık taşıdım. Kırmızı alan oldu. Buraya niye taşıdık peki? Şundan dolayı. Bakın kırmızının tabanı 5. Geniş açılı olduğu için yükseklik de o tabanın uzantısına dışarıdan gelmiş. Yani 5 çarpı 8 bölü 2'den cevabımız 20 olmuş olacaktır. İkinci sorumuzda bakın yine taralı alan istenmiş ama yüksekliğini bilmiyoruz ama tabanını bilmiyoruz. Kenar bilgimiz de yok. Onun için taşımamız gerekecek. Canlar paralel doğrular arasında ben şu EC'yi taban olarak seçmek istiyorum. EC'yi taban seçip D'yi hareket ettireceğim. Dikkatlice bakın, D'yi hareket ettirdim. Birazcık daha güzel çizelim şöyle.
D'yi hareket ettirdim ve buraya getirdim bakın. Şöyle düşünün. Önceden şu ilk taralı yerde köşemiz D idi. Tabanımız bakın DC, EC idi bakın. Sonra ben D'yi paralel doğru üzerinde taşıdım. Yani paralel doğru üzerine taşınca yüksekliğini bozmadım. Hala tabanı bakın taradığım üçgende, taşıdığım üçgende taban hala EC. Yükseklikler de aynı. Yani bizden istenen yeri artık ben kırmızı alan şekline getirdim. Canlar bakın taban 6 geniş açılı olduğu için bu tabanın uzantısına dışarıdan yükseklik gelmiş. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2'den sadeleşti. Cevap 42 gelmiş oldu. Üçüncü sorumuzda bu dörtgenin alanı isteniyor. Canlar dörtgende hani gerektiği kadarınca üçgenlere parçalayalım diyorduk. Bakın şu üçgenin alanını bulabiliyoruz, görüyor musunuz? 16 çarpı 6 bölü 2'den bakın buradan 48 geldi. Fakat şu üçgenin alanını şu haliyle bulacak yeterli bilgimiz olmadığı için bunu da taşımamız gerekiyor. Bize paralellik vermiş. Çok dikkat edin. Bakın öncelikle EAC üçgeninin ilk halinde AC'yi taban olarak düşünüyorum. E köşe. E köşesini hareket ettiriyorum. Taban hala EAC kalacak şekilde. Bakın taban hala AC kalacak şekilde. E'nin de paralellik üzerinde, yani yüksekliği bozmayacak şekilde bakın buraya getirdim. Yani o üçgenin de alanı burası olmuş oldu. Dikkat edin, tabanı 8, yüksekliği dışarıdan gelmiş o taban uzantısına, yani 16 bölü 2 dedik. Şunlar sadeleşti. Buradan da 64 geldi. Bu ikisinin toplamını arıyoruz artık çünkü dörtgenin toplamı. Canlar toplarsak da cevabımız 112 gelmiş olur.